İstanbul'da hanımlar, beyler, paşalar, tül perdeler, kravatlar, apoletler, şişeler, çıtı pıtı dilleri, pamuk gibi elleri ve biçare telgraf telleri devretmek için Amerika'ya Anadolu'yu şöyle diyorlardı Erzurum'dakilere.
Bizi bir başımıza bıraksalar tarafgirlik, cehalet ve çok konuşmaktan başka müsbet bir hayat kuramayız. İşte bu yüzden Amerika çok işimize geliyor. Filipin gibi vahşi bir memlekete adam etti Amerika. Ne olacak? Biz de 15-20 sene zahmet çekeriz. Sonra yeni dünyanın sayesinde istiklali kafasında ve cebinde taşıyan bir Türkiye vücuda geliverir. Amerika içine girdiği memleket ve millet hayrına nasıl bir idare kurduğunu Avrupa'ya göstermek ister. Hem artık işi uzatmaya gelmez. Çok tehlikeli anlar yaşıyoruz. Sergüzeşt ve cidal devri geçmiştir. Türkiye'yi geniş kafalı birkaç kişi belki kurtarabilir.
4 Eylül 919'da toplandı Sivas Kongresi ve 8 Eylül'de kongrede bu sefer yine ortaya çıktı Amerikan mandası. Ak koyunla kara koyunun geçitte belli olduğu günlerde o günler. Ve İstanbul'dan gelen bazı zevat sapsarı yılgınlıklarıyla beraber ve ihanetleriyle birlikte bir de Amerikan gazeteci getirmiştiler. Ve Erzurumlulardan ve Sivaslılardan ve Türk milletinden çok iş bu Mr. Brown'a güveniyorlardı.
Bu zevata istiklalimizi kaybetmek istemiyoruz efendiler denildi. Fakat ayak diredi efendiler. Mandanın istiklali ihlal etmeyeceği muhakkak iken dediler. Herhalde bir müzaharete muhtacız diyorum ben dediler. Hem zaten dediler birbirine mani şeyler değildir istiklal ile manda. Ve esasen dediler müstakil kalamayız böyle bir zamanda. Memleket harap, toprak çorak, borcumuz 500 milyon. Varidatsı 15 milyon ancak. Ve Allah muhafaza buyursun İzmir kalsa Yunanistan'da ve harp etsek düşmanımız vapurla asker getirir. Biz Erzurum'dan hangi şimendiferle nakliyat yapabiliriz? Mandayı kabul etmeliyiz. Hemen dediler. Onlar dreadnought yapıyor. Biz yelkenli bir gemi yapamıyoruz. Hem İstanbul'daki Amerikan dostlarımız mandamız korkunç değildir diyorlar. Cemiyeti Akvam Nizamnamesi'ne dahildir diyorlar. Ve böylece bin dereden su getirdi İstanbul'dan gelen zevat. Sivas mandayı kabul etmedi fakat.
Ya istiklal ya ölüm. Kambur Kerim de böyle dedi aynen. Adapazarlıydı Kambur Kerim, seferberlikte ölen babası marangozdu. Seferberlik denince aklına Kerim'in çok beyaz bir yastıkta kara sakallı bir ölü yüzü, Fahri Bey çiftliğinde patates toplayıp kaz gütmek, mektep kitapları ve bir de saçları altın gibi sarı, fakat alnı çizgiler içinde anası gelir. 335'te Kerim Eskişehir'e gitti, mektebe teyzelerine.